Avrupa'nın karanlık tarihi. Köle Çocuk Heidi. Şimdi BionTV'de. Heidi'yi izlemeyen yoktur aramızda. Hani şu İsviçre dağlarında dedesiyle yaşayan sevimli kız. Heidi hikayesini hepimiz 1970'li yıllarda yapılmış ve Türkçe dahil pek çok dile çevrilerek yayınlanmış çizgi filmle öğrendik. Sevimli bir kız çocuğunun İsviçre'nin Alp dağlarında huysuz dedesi ve sevimli keçi çobanı arkadaşıyla yaşadığı maceralar çocukluğumuzun en keyifli zamanlarıydı. Fakat hiç dikkat etmedik ya da görmezden geldik. Neşeyle koşan Heidi'nin ayakları çıplaktı. Hem de dağ başında gezerken bile. Heidi'nin uyarlandığı roman da sevimli bir çocuk hikayesini anlatıyor. Ancak hikayenin biraz derinine indiğimiz zaman karşımıza yakın zamana kadar İsviçre'de köle olarak çalıştırılan Verdingkinder isimli çocuklar çıkıyor. Çocuk masallarına inanma yaşını maalesef geçtiğimiz için gelin Heidi ve temsil ettiği trajedinin derinlerine inelim. Maalesef birazdan anlatacaklarımız yüzünden Heidi adını duyduğunuzda artık yüzünüz eskisi gibi gülümsemeyecek. Biraz önce söylediğim gibi çizgi filmde dikkatli izleyiciler fark etmiştir. Heidi ayakkabı giymiyor, ayakları çıplak geziyor. Ne var canım, biz de köyde öyle gezerdik demeyin. Heidi'nin ayakları karda da çıplak, çamurda da çıplak, yağmurda da çıplak. Çünkü aslında o Verdingkinder yani köle çocukları temsil eden bir figür. Verdingkinder kelimesini direkt olarak çevirmek gerekirse çıplak ayaklı çocuklar anlamına geliyor. Bu çocukların ortaya çıkışı ise bugün insan haklarının en büyük temsilcisi olarak kabul edilen İsviçre'de yaşandı. İsviçre 1789 yılında 14 yaşından küçük, evet 14 yaşından küçük çocukların fabrikada çalışmalarını yasaklayarak göstermelik bir karar almış olsa da aslında yakın zamana kadar içlerindeki ilkel Vikinglere yakışır şekilde çocukları yasal bir şekilde köle olarak çalıştırıyorlardı. Nasıl yani? İsviçre'de köle çocuklar mı? Afrika mı burası canım? Daha neler diyorsanız ekrana biraz daha yaklaşın ve dikkatlice dinleyin bu dramı. İsviçre'de 18. yüzyılda başlayan bir sistem vardı. Bu sistemde boşanmış ailelerin çocukları, devlete borçlu olan ailelerin çocukları, ailesi hayatını kaybetmiş çocuklar, bir şekilde suça bulaşmış çocuklar ailelerinin ve akrabalarının elinden alınarak kilise tarafından başka ailelerin yanına veriliyordu. Maalesef bu aileler o çocukları sadece ve sadece çalıştırmak için kullanıyordu. Verilen bu çocuklar aileler tarafından sıkı bir şekilde çalıştırılıyor, diğer çiftliklerde çalıştırılmak üzere kiralanıyor ya da daha kötüsü başka ailelere satılıyordu. Yani bu çocuklar kelimenin tam anlamıyla köle olarak kullanılıyordu. İnsanlık dışı muamele gören bu çocuklar ahırda hayvanlarla beraber uyuyor, asla doğru düzgün beslenmiyor, küçücük bedenleri en ağır işlerde çalıştırılıyor ve yetmezmiş gibi sistematik olarak dövülüyor, işkence görüyor, hatta cinsel istismara uğruyorlardı. Elbette insan haklarının yılmaz savunucusu İsviçreliler bu çocukları insan olarak bile görmedikleri için onları diğer çocuklardan ayırmak amacıyla çıplak ayakla gezmek zorunda bırakıyorlardı. Bu çocuklara köle de diyemeyecekleri için bir isim bulmaları gerekiyordu. Bu özellikleri nedeniyle onlara Verdingkinder yani çıplak ayaklı çocuklar demeye başladılar. İsviçre toplumu bu sisteme o kadar alışmıştı ki cinsel istismara uğrayan, dövülen, işkence gören bu çocuklar tam anlamıyla görmezden geliniyordu. Başına gelenler yüzünden hayatını kaybeden çocukların ölüm nedenleri yerel doktorlar tarafından gizleniyordu. Bölgede bulunan Rus bir doktorun bu durumu rapor etmesiyle ancak yavaş yavaş bazı tepki sesleri yükseldi. Olabilir canım, geçmiş zaman diye düşünüyor olabilirsiniz ama değil. İsviçre'de yaşanan bu insanlık dışı kölelik sistemi ancak 1981, yani birkaç 10 yıl öncesine kadar İsviçre'de hala köle çocuklar vardı. İsviçre devletinin bu çocuklardan özür dilemeyi aklına getirmesi ise ancak 2013 yılında gerçekleşti. Bütün bu anlatılanlardan sonra çizgi filmde anlatılan Heidi'nin hikayesi gerçek mi diye hala soruyorsanız elbette cevabı hayır. Heidi hikayesi çok sevimli ama maalesef gerçekler çok çok daha acı. BionTV'yi takip etmeyi ve videolarımızı eğer gerçekten beğeniyorsanız likelamayı unutmayın.